Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Futbol iki bin yirmi beş Mobil'de dünya sıralamasında on beşinci sıradaki rakiple oynadık. Bugün onun maçını analiz edeceğiz. E, kendisi limit etkinliğinde zamanında on beşinci bitirmiş. Klasmanda da üç yüz ellinci falan bitirmiş. Bileği sağlam bir rakipti. Eğer unutmazsam editte koyarım S S'ini. Eğer koymadıysam da zaten videonun sonunda göstereceğim. Merak etmeyin. Bu arada bu şekilde oynadım. Rakibimizin karşısına bu şekilde çıktık. Yani bilginiz olsun. üç forvet diziliş deniyordum. Onunla çıktım yani. Burada tam orta saha Kante boşluk kollayan, iki fırsatçı golcü, bir boşluk kollayan G F yine aynı şekilde. Normalde ben Van Basten kurnaz ama sevdiğim için oynatıyorum. Siz fırsatçı golcü oynatın kesinlikle. İlerleyelim arkadaşlar. Rakibin de takımına bakalım. Rakip takım bu şekildeydi. Bombacı Mbappe, bombacı Messi. Yani sıkıntı bir takımdı gerçekten. Ee, burada Pirlo, Vieira zaten çok iyi bir tandem. Bayağı güçlüydü kadrosu. Bakalım neler yapmışız. Evet, burada sakin bir şekilde başlıyoruz. Rakibimiz bu arada Türkçü sanırım. Ee, Türk bir rakipti yani yanlış hatırlamıyorsam. Kendisini de tebrik ederim. Burada çok sakiniz. Yine hiçbir şekilde ee, boşluk arıyorum yani. Benim bir oyun tarzımı zaten biliyorsunuz. Yine Wan-Bissaka ile burada boşluk arıyorum. Bağlantı biraz iyiydi. İnce bilek hareketleri falan yapabildik. Birazdan yapacağım zaten. Burada çok ince sıyrıldık rakibimizden. Böyle pres yapınca atladım üstünden hemen. Ama devamında hareketin hiçbir anlamı kalmadı yani, kaptırdık. Mbappe burada oyunun aptallığı alması lazım normalde topu. Sakiniz. Normalde havaya çok şişirmem topu ama atasım geldi orada. Yine sakiniz. İlk on dakika biraz sakin bir oyun oynadık ama birazdan göreceksiniz zaten. Keyifli bir maç oldu. Griezmann burada araya Mbappe'yle güzel girdi rakibimiz. O da sakin, bakın gördüğünüz gibi. Yani kolay kolay pas atmıyor. Ya zaten atmaması lazım. Burada aptalca bir top kaybı. Biraz oyunun aptallığı. Burada benim çok hatalı bir pas. Yani orada normalde pas verebilirsin. Ver, bir yere pas vermek de zorunda değilim. Boşum aslında. Bekleyebilirim. Acele bir karar. Rakibimize kontra şansı verdik ki çok da tehlikeli geliyor gördüğünüz gibi. Burada şimdi şöyle bir defansif kurgu var arkadaşlar. Bu bunu takip ediyor. E, Nesta'yı bak işte her zaman söylüyorum, ilerleyen dakikalarda da buna benzer bir hata göreceksiniz. Bu sefer rakibimiz yapıyor. Stoper'in imlecini yakmak çok mantıksız. Neden mantıksız? Eğer orta sahada adamınız varsa Tchouaméni, şuradaki arkadaş Kaka sanırım. Yani orta sahada adamınız varsa o adamlarla defans yapmak, pas yolu kesmek daha mantıklı. Her zaman ben bunu savunuyorum. Burada Nesta'nın ışığını yakmışız. Çok yanlış. Bir nerede yaktığımıza bakalım. Ne tabak. Daha burada adam, ben Nesta'nın ışığı yakmışım. Hani Pirlo ile şuraya pas verir diye yapıyorum. Ama rakibim akıllı bir rakip olduğu için, önü boş olduğu için boşluğu değerlendiriyor. Bakın şimdi. Tık, gördün mü? Buraya ilk başta ara pası atsaydı yemiştim ki ben zaten o an anlıyorum hata yaptığımı. Gördüğünüz gibi şurada imleç de gözüküyor. Nesta'yı geri çekiyorum.
Burada rakibimiz pası atacak ama alacağız. Bir yandan hani çok doğru bir şey yapmışım gibi gözüküyor ama bir yandan çok yanlış. Rakibim erken bir şekilde yukarıya pas verseydi atabilirdi. Ben Nesta'yı götürdüğümde Nesta buralardayken bu adamı atsa atabilirdi. O da biraz yanlış karar verdi. Nesta ile burada aldık. Normalde çok yanlış bir hata. Ya defanstaki stoperlerinizin imlecini çok yakmayın. Bırakın Y Z'de kalsınlar. Burada yine güzel gelmeye çalıştık. Boşluğu değerlendiriyoruz. Kante. Burada Griezmann atmak istedim arkadaşlar. E, Rummenigge sanırım onu atmak istedim. Kante'ye gitti. Bak yine Nesta'yı seçmişim getirmişim, görüyor musun? Bak bunlar çok yanlış abi. Bak şimdi. Kaka burada bak. İmleç Nesta'da. Hiç gerek yok. Nesta'yı yakmama hiç gerek yok. Burada Tchouaméni'yi seçip buraya doğru koşmam lazım. Şu alanı kapatmam lazım. Allah'tan Tchouaméni zeki bir oyuncu. Y Z kontrolünde de iş yapıyor. Kendisi zaten geliyor ama yine de Nesta'yı seçmemem gerekiyor. Yine stoperimi seçmişim. Yine onu oynatmışım. Bakın. Buraya gelişine pas verir diye burayı kapatıyorum. Rakibim akıllı, yine ayağında tutuyor topu. Bir boşluk yakalıyor orada. Yani Nesta gidiyor, Tchouaméni gidiyor. Burası boş. Buraya ara pas atar, buraya pas atar. Aslında alternatif çok fazla. Ki Pirlo yapmış zaten. Burada yine Baggio'yu... Bak şu an yaptığım şey çok doğru. Tchouaméni ile orta sahadayım. Ortadaki boşluğu tutmaya çalışıyorum. Bu çok doğru olan bir şey. Ya bunu oturtmam lazım. Stoperin imlecini yakmak mantıksız arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Burada Kante'ye çarpan bir top. Kante de akıllı, Y Z kontrolünde güzel müdahale etmiş. Burada biraz acele kararlar ama burada sakinliğimi koruyorum. Tchouaméni yine sakiniz. Top bende. Bek adamlarını kullanıyoruz. Yine orta saha adamlarını kullanıyoruz. Burada Kante, Tchouaméni. Burada Tchouaméni ile biraz aslında güzel gittik oraya ama yani şuraya atabilirdik. Şuraya atabilirdik. Gittik. Vieira'ya attık topu yani. Çok basit bir hata. Konsantre olamadım pek. Burada rakip ve Messi yine bir kontra şansı veriyoruz. Rakip olması gerektiği gibi oynuyor bu arada. Ee, hızlı çıkıyor. Normalde dört iki iki uzun topla kontra atakta hızlı çıkmanız lazım. Ayağınızda tutup da oynayabilirsiniz ama topu vermemeniz gerekiyor. Ben ayağımda tutmayı tercih ettim bu maç. Topu hızlı çıkmamayı tercih ettim. Rakibime topu çok verdim ve aslında rakibim bence bilmiyorum çok fazla ceza sahama gelemedi ama şu dakikaya kadar bence çok büyük hatalar yaptım. Atması gerekiyordu. E şu an başlatamıyorum anasını satayım. Burada Messi Costacurta ile aslında burada biraz riskli bir müdahale. Şu adamı bıraktım, Costacurta'yı buraya getirdim ama atacağına emindim arkadaşlar. Burada oyunun aptallığı geri kaldı. Geride bizde kalıyor top. Burada saçma sapan hareketler, yine topu ayağımızı tutacağız diye. Biraz heyecan yapmışım rakip on beşinci olunca. Wan-Bissaka Rummenigge burada güzel.
Rakibimiz çıkıyor. Rummenigge uzun top mantıklı, boştu. Orta sahayı biraz kullanmadı. Yani dört iki ikide biraz orta saha adamlarını kullanman lazım. Burada attı güzel. Yine güzel geliyor. Yine güzel gelmiş bu arada. Çok temiz gelmiş. Tchouaméni ile orta sahayı tutmaya çalıştım. Şu aptallıktır abi. Bu oyunun aptallığıdır. Kim ne derse desin, bakın şimdi. Şurada buraya atacağını biliyorum. Tchouaméni'yi de seçiyorum ki eminim oraya atacak. Ya salak salak işler ya bak. Hareketlere ayak atmıyor. Götünü başını dönüyor. Burada Baggio'yla şut şansı verdi. Gol olabilirdi bu abi. Yani benim işte videolarda sinir olmamın, en çok delirmemin sebebi bu. Atacağı yeri biliyorum ama engel olamıyorum. Bu beni delirtiyor abi. Yani rakip benim beklemediğim bir şey yapsa eyvallah abi, tebriğimizi ederiz ama orada biliyorum abi oraya atacak. Tchouaméni'nin beyinsizliği ya. Burada Costacurta öne atabilir diye düşünüyorum. Vieira kendini boşa çıkarınca Costacurta'yı oraya götürüyorum. Allah'tan Oliver Kahn çıkıp vuruyor. Bazen Oliver Kahn da kaleci olduğunu hatırlıyor arkadaşlar. Şimdi çok büyük bir hata yapıyor rakip. Ben topu kaptırdım. Saçma bir hata yaptım. Top Vieira'da. Burada o Vieira ile topu kaptırdı. Eyvallah, kaptırabilir. Tamam. Şimdi bakın. Bak. Burada kontraya çıkıyorum. Ne yapacağım belli değil. Rakibin defansı yerleşmiş. Olması gerektiği gibi rakip dost adamıyla da bakın defans yapıyor. Geri getiriyor Vieira'yı. Bu, bu çok doğru bir şey. Çünkü bu adamlar oyun kurucu zaten. Geri geri gidiyorlar. Tık tık gidiyorlar. Bak şimdi. Hata bir. Vieira'dan imleci çekti. Arao'ya verdi. Bu çok yanlış arkadaşlar. Göreceksiniz birazdan neden olduğunu. Burada Araujo ile istediği kadar savunmaya çalışsın. Ee, ne olursa olsun stoperinizin imlecini yakmayın arkadaşlar. Mecbur kalmadıkça yakmayın. Burada Araujo ile yukarıya atacağımı düşünüyor. Artık çünkü orayı tuttuğunu biliyorum. O yukarıya atacağını düşünüyor. Ben de o an şansa ha, bilerek değil, ezbere pas atmışım Van Basten'e. Rakip buraya attığımı düşünmese topu alacak. Ama hatasını, bedelini ödüyor burada. Yukarı atacağım göre bakın son saniye Araujo yukarıya çekti. Sarıp bakabilirsiniz. Van Basten boş kaldı. Zaten oyunun en hızlı Van Basten'i. Kopup gidiyor arkadaşlar. Burada yakın köşeye tık bitiriyoruz. Oyunun bu arada ince triklerinden biridir. Yani yakın köşeye yapışıp tık diye bırakırsanız gol olur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu videoda çok güzel e, bilgilendirici video oldu bence ki daha da olacak. Defans konusunda stoperin imlecini yakmamanız gerektiği bilgisi çok önemli. bir sıfır ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Rakibimizin nicki kimsesiz babaydı sanırım. E burada istatistiklerde gördüğünüz gibi biz üstünüz. Hemen ikinci yarıya geçiyoruz. Rakibimiz Maldini ile başladı. Burada Maldini, rakip dönüyor. Burada Rummenigge güzel çift sıkıştırmayla almışız. Biraz gereksiz döndü rakip orada. Kaka, Griezmann sakinim. Kaka'ya pas atsam daha mantıklıydı. Ara pas atmışız.
Tchouaméni ile yine ortadayım. Bakın çok iyi, burada da yine defansımızı yaptık. Şöyle göstereyim. Yani Tchouaméni ile orada olması gereken budur abi bak. Buraya atabilir ama buraya atacağını çok emindim bu arada. Yani bazen işte maç çok fazla maç yapınca arkadaşlar bazı şeyler oturuyor. Yani deneyim de önemli biraz. Övünmek gibi olmasın. Emindim yani. Zaten hani oraya atmadı. Biraz geç kalınca buraya koşturmuşum Tchouaméni'yi ama oraya atmış yani. Kante burada sakiniz ama birazcık daha agresifim ikinci yarı. Rakibim biraz çözdüm çünkü. Burada Walker güzel kesti. Net goldü bence. Rakip güzel. Yine defansta bir hata yaptı, bizim için iyi. Çok saçma bir çift dokunuş. Yani o çift dokunuşu ilk yapmaya başladığım zamanlardaki gibi hata yapmışım yani. Çok komik. Messi burada güzel ayağını tuttu topu. Yani ayağında topu tutanlar için Messi bir nimet gerçekten. Ama rakibimiz kaptırıyor. Burada Rummenigge'ye gereksiz bir top ama indirmiş. Griezmann sakin, radara da bakarak oynayan biriyim zaten. Burada Walker güzel kesmiş topu. Yine Tchouaméni, Kante.
For this match,
Orta sahada topu tutuyoruz. Van Basten'e kaldırdık.
seven.
Burada Rummenigge'nin arkasına kalmasa bir çift dokunuş şut deneyecektim. Burada yine güzel gelmeye çalıştık. Mantıklı, iyi işler bunlar. Şu, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Rummenigge ile burada bak. Bu Kante boş ya. Verkaç yapıp Rummenigge'ye havadan pas atmak çok işe yarıyor. Ben de onu denedim. Biraz geç kalmışım sadece Rummenigge'yi kaçırmak için. Burada kaçırıyorum ama geç kaldım. O çok iş yapar bu arada. Hani aklınızda olsun, hücumunuzu yaparken ona da dikkat edin. Çok görmezsiniz böyle şut çektiğimi. Öylesine vurdum yani. Çok fazla şut çeken biri değilim uzaktan. Genellikle garanti oynuyorum ben. Burada yine Griezmann, Kaka, Araujo girdi araya. Costacurta, Nesta, sakiniz yine. Top bizde. Acelemiz yok. Öndeyiz. Dakika altmış. Şu şut fake falan hiç gerek yok yani. Burada Kaka güzel gördük. Van Basten, Rummenigge bir double touch. Ama öyle aptalca bir çarpıyor ki millete. Kante yine aldık topu. Yine sakinim. Top bende. Dakika yetmiş. bir sıfır öndeyim. Hiç acelem yok. Rakip gelebilir. Pres yapabilir. Yani pres yapmıyorsa, topu geri kendi sahasında kabul ediyorsa ben de gelmem abi. Niye geleyim yani? Zaten öndeyim anasını satayım. Burada Baggio. Güzel geliyor rakibimiz ama Kaka Y Z kontrolünde kendi gelmiş. Güzel. Rummenigge tekrardan. Burada Griezmann'ı güzel gördük arkadaşlar. Griezmann gördüğünüz gibi gol olmuyor ama çok güzeldi. Griezmann güzel gitti. üç forvetin olayı bu işte. Muhakkak birisi kaçıyor arkadaşlar. E, oturtmak lazım biraz aslında üç forveti. Ben uzun zamandır oynamıyorum. Biraz unutmuşum oynamayı. Burada bir orta kafa deneyeceğiz. Altı pas dediğim yakın direği açtım. Tchouaméni vurdu, direkten döndü. Yine etkiliydik. Burada Kante ile bir çift dokunuş denemişim. Çok hantal yaptı ya. Yani zaten geçmez de hantal yaptı.
Burada Nesta Griezmann'ı güzel gördüm. Kante, Griezmann. Griezmann'ı burada bakın işte bu olay mükemmel arkadaşlar. Size dediğim o kaçırma olayı yaptım onu burada. Ve Griezmann müthiş çevirdi. Kaka temiz bir gol. Yani şu gol mükemmel ya. Bir daha bir izleteceğim. Bakın hazırlanışı çok iyi abi. Bak Costacurta, Nesta, Griezmann, Kante tam orta saha güzel geldi burada. Yine Kante. Griezmann kaçıyor. Kaka bu gol harbiden güzel hazırlanış, çok iyi bir gol. iki sıfır öne geçtik artık arkadaşlar. Rakibimizin için pek umudu kalmamıştır ki ben de zaten ya bu dakikada bu skorda maç kolay kolay vermem. Burada Van Basten ezbere bir top. Griezmann, Tchouaméni, Kaka. Yine güzel gelmişiz. Van Basten, Rummenigge biraz daha aslında geç verebilirdim. Çok erken vermişim. Artık bitiyor arkadaşlar maç. Mbappe, Messi. Burada Nesta güzel yok edici olduğu için geldi aldı orada. Ah şu yok ediciler çok geliyor ya. Yani alıyor ama sevmiyorum abi. Sıkıntı yani. Geride boşluk veriyor. Ama Nesta işte vazgeçemiyoruz. Burada yine Nesta'nın imleci yakmışız salak gibi. Ve arkadaşlar maç bitti. Maçı kazandık. iki sıfır üstünlüğümüzle bitti maç. Rakibimizi de tebrik ederiz. Türktü bu arada, eline sağlık. Güzel yani. Çok etkili olamadı. Ben de biraz ayağımda topu tuttum. Kendisi pek etkili olamadı. Bakalım rakibimiz kaç bitirmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar klasmanda üç yüz elli dört, limitte de on beş bitirmiş. Dünya sıralaması bu arada bu. Ee, bayağı iyidir yani. Hani limitte kasmak daha kolay diyebilirsiniz. Bir, bir, bir müddetten sonra zorlaşıyor arkadaşlar. Ha, on beşinci bitirmek zordur. Ben hiç on beş bitiremedim. Bir kere Türkiye etkinliği gelmişti. Arma vermiyorlardı ama Türk, sadece Türkler kasıyordu yani Türkiye'ye özel. Onda on üçüncü müne bitirmiştim. Onun dışında hiç böyle bir istatistiğim olmamıştı. Bayağı iyi yani. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kardeşimizin de eline sağlık eğer izliyorsa. Ee, başka videoda gör- Bu tarz videoları seviyorsunuz biliyorum. Ben de çekmeyi seviyorum zaten. Başka videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.